Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Eyvallah. Evet yiğitlerim, 10. söze devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü esas, hem anlarsın ki şu dünyadaki müzeyyanat ise cennette ehli iman için rahmeti Rahman'la iddihar olunan nimetlerin numuneleri, suretleri hükmündedir. Haşiye, evet her şeyin vücudunun müteaddit gayeleri ve hayatının müteaddit neticeleri vardır. Ehli dalaletin tevehhüm ettikleri gibi dünyaya, nefislerine bakan gayelere münhasır değildir. Ta hikmetsizlik içine girebilsin, belki her şeyin gayatı vücudu ve netaici hayatı üç kısımdır. Birincisi ve en ulvisi saniine bakar ki, o şeye taktığı harika sanat murassatını şahid-i ezelinin nazarına resmi geçit tarzında arz etmektir ki, o nazara bir anı seyyale yaşamak kafidir. Belki vücuda gelmeden bil kuvve niyet hükmünde olan istidadı yine kafidir. İşte seriüz zeval latif masnuat ve vücuda gelmeyen, yani sümbül vermeyen birer harika-i sanat olan çekirdekler, tohumlar şu gayeyi bir tamamiha verir. Faydasızlık ve abesiyet onlara gelmez. Demek her şey hayatıyla, vücuduyla saniin mucizat-ı kudretini ve asar-ı sanatını teşhir edip Sultan-ı Zülcelal'in nazarına arz etmek birinci gayesidir. İkinci kısım gaye-i vücut ve netice-i hayat zişura bakar. Yani her şey Sani Zülcelal'in birer mektubu hakaiknuma, birer kaside-i letafetnuma, birer kelime-i hikmet eda hükmündedir ki, melaike ve cin ve hayvanın ve insanın enzarına arz eder, mütalaya davet eder. Demek ona bakan her zişura ibretnuma bir mütalagahtır. Üçüncü kısım gaye-i vücut ve netice-i hayat, o şeyin nefsine bakar ki telezzüz ve tenezzüh ve beka ve rahatla yaşamak gibi cüzi neticelerdir. Mesela azim bir sefine-i sultaniyede bir hizmetkarın dümencilik ettiğinin gayesi sefine itibariyle %1'si kendisine, ücret cüziyesine ait, 99'u sultana ait olduğu gibi her şeyin nefsine ve dünyaya ait gayesi bir ise sanine ait 99'dur.
Şahid-i Ezeli'nin nazarına resmi geçit tarzında arz etmek cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Eyvallah. Bediüzzaman Hazretleri burada her varlığın yaratılışının gayesini üç kısımda ele almış. Her mahlukun, her mevcudun, her varlığın birinci gayesi kendinde tecelli eden hikmetleri, güzellikleri, ince ve mükemmel sanatları şahid-i ezeli olan Allah'ın nazarına arz etmektir yiğitlerim. Allah zamandan münezzeh olduğu için o mahlukun bir an yaşaması bu gayeye yeter. Her şeyin en yüksek ve ulvi gayesi Allah'ın ezeli ve ebedi nazarına o sayısız hikmet ve sanatlarını sergilemesidir. Yani kainat bir sergi ise bu serginin en büyük seyircisi Allah'tır Celle Celaluhu. Eşyanın bir an vücuda gelip hemen gitmesi dahi onun o ezeli nazarına mazhar olmaya kafidir. Bir elmanın sayısız hikmet ve güzellikleri sadece insanın hayvan iştahısına mahsus değildir. O hikmetlerin büyük kısmı başka gayelere bakar. İki türlü düşüneceğiz bunu. Bir insan olarak bunu ele alırsak çocuk dünyaya geldi ve o an öldü. Onun ruhu baki. Cennette çocuk olarak devam edecek. Ama yaşasaydı, ameli salih işleseydi, takva dairesinde yaşasaydı kazanacağı şeyler çok çok farklı olacaktı. Bir de tohumlar, çekirdekler var. Onlardan doğacak olan her şeyin planı var. Mesela bir incir çekirdeğinde incir ağacının bütün planı var. Binlerce çekirdekten birisine ağaç olmak nasip oluyor. O ağaç olarak tesbihatını yapıyor. Biz bunu göremiyoruz. Biz sadece çekirdeğin kendine bakıyoruz. İçinde ağacın bütün planı var. Genetik şifre olarak genlerin dizilişinden ağacın bütün karakterleri çıkıyor. Bu Allah'a mahsus fevkalade bir sanattır. Bu sanatı Allah bizatihi kendisi müşahede ediyor. O manada o çekirdek görevini yapmış oluyor. Ağaç olsaydı ağaç olarak tesbihatını yapardı. Ağaç olarak Allah'ın bir eseri olarak boy gösterecekti. Onu mahlukat tefekkür edecekti. Tesbihatı daha fazla olacak ama o çekirdekleri Allah'ın kendisini müşahede etmesi kafidir.
İkinci kısım gaye ne anlatılıyor Gül Dede?
Ay maşallah benim yiğidime. İkinci gaye şuur sahiplerine bakar yiğidim. Her şey Allah'ın hakikatlerle dolu bir mektubudur.
Karıncalar, arılar, kuşlar, denizler, insanlar Allah'ın harika birer mektubu, birer latif kasidesidir. Kaside padişahları metheden vezinli, kafiyeli şiirdir. Allah her ağacı sanki birer güzel kaside yazmış. Her birine bir yaprak, her yaprağında bir çiçek, her bir çiçeğinde bir meyve, her bir meyve içinde bir çekirdek, her bir çekirdeğin içinde ağacın fabrikasını yerleştirmiş. Her noktasında bile harikalar olan bir kaside, birer kelime-i hikmet eda, Allah'ın hikmetlerinin kelimelerini eda eden hükmündedir ki melaike, cin, hayvan ve insanın nazarlarına arz eder, mütalaya davet eder. Demek bu dünya hayatı her şuur sahibine ibret numa bir mütalagahtır.
Üçüncü kısım gayeyi de açıklar mısınız Gül dedem?
Ay maşallah, açıklayalım yiğidim benim. Üçüncü gaye dünyaya gelmemizin ve hayatımızın gayesi ve neticesi lezzet, tenezzüh, bakıp da hoşlanmak, beka ve rahatla yaşamak gibi cüzi neticelerdir yiğidim. Büyük bir sultanın gemisinde bir hizmetkarın dümencilik ettiğinin gayesi nedir? Maaş alacak. Adam niye kaptanlık yapıyor? Gemi onun değil. Gemi sultanın. O dümenci bir kaptandır. Dümencilik ettiğinin gayesi maaşını almak için o dümeni çeviriyor. 99'u kime ait? Sahibine ait. Her şey nefsine, dünyaya ait gayesi bir ise Yüce Allah'a ait 99'dur. Bu dünyada hani diyoruz ya lezzet alacağız, keyif edeceğiz. Evet, bu sadece bir gaye. 99'u Allah'a aittir. Demek ki bizim hayatımızın gayesi ne yapayım da Allah'a güzel bir kul olayım. Ne yapayım da kendimi Allah'a sevdireyim. Ne yapayım da o dünya güzeli Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uyayım. İyi bir insan, iyi bir baba, iyi bir evlat olayım. Rabbimin rızasına ulaşayım. Allah'ın sevgisine ulaştıracak hareketlerde bulunayım. Aman hareketlerime riya gösteriş girmesin. Düşüncelerime herhangi bir kötü şeyler katmayayım. Rabbim çünkü benim gönlümden geçeni de biliyor. Niyetlerimi, düşüncelerimi de biliyor.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay maşallah benim gitme. O şu dilimizin o kadar çok gayesi var ki yemeği çeviriyor, kürek gibi de arkaya atıyor. O kadar çok gayesi var ki tattığı yemeği anında anlıyor. Ekşi diyor, tuzlu diyor, mayhoş diyor. Şu gözümüzün o kadar gayesi var ki renklerin tonlarını fark ediyor. Varlıkların büyüklüklerini, küçüklüklerini, uzaklıklarını, yakınlıklarını fark ediyor, tartıyor. Rabbimiz Kainattan her türlü faydalanmamız için çok çeşitli duygular yaratmış. Dilimiz tatsın diye sonsuz denecek kadar tatlar yaratmış. Şu kulağımız duysun diye sayısız sesler yaratmış. Gözümüz görsün diye çeşitli renkler ve varlıklar yaratmış. Kalbimiz sevsin diye nihayetsiz güzellikler yaratmış. Bu dünyada şu insan 60 yıl 80 yıl yaşasın da ondan sonra tutsun toprağın içine atsın, daha diriltmesin. Bu mümkün değildir. Böyle bir şeyi Allah yapmaz. Başımızı sayısız hikmetlerle donatan Allah Celle Celaluhu. Göz kapaklarımıza çok hikmetler koyan Allah Celle Celaluhu. Ellerimize, dillerimize bu kadar hikmetler yerleştiren Allah Celle Celaluhu, bedenimizi, hücrelerimizi, duygularımızı sonsuz hikmetlerle yaratan Allah Celle Celaluhu, bu kadar hikmetli ve kabiliyetli insanı toprağa atıp da yok eder mi? Hayır, asla ve kat'a. İnsanın sonsuz gayeleri vardır ve eğer o insan ölüp de daha dirilmeyecekse o zaman insanın bütün yaptıkları abes olur, boş olur, faydasız olur, hikmetsiz olur. Ev yaptı, araba aldı, çoluk çocuğu oldu, onları güzel yetiştirdi, güzel insanlar oldular. Eğer bu alemden başka ve ebedi bir alem olmazsa bütün bunlar abes olur, boş olur yiğitlerim. Halbuki Allah bu dünyada hiçbir şeyi abes ve hikmetsiz yaratmamıştır. Bu da gösteriyor ki ahiret vardır ve bu insan orada ebediyen yaşayacaktır. Evet, gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.